E, muhalefetin desteği Yeniden Refah Partisi olsun, Demokrat Parti, işte Cumhuriyet Halk Partisi, işte İyi Parti, adını sayamadığım varsa özür diliyorum. E, hepsinin bir kanun teklifi var. Hı. Ama kanun teklifleri komisyona dahi inmiyor. Öylece bek, bek, e, bekliyor.
Sebebi ne?
E çünkü bu adaletsizliği şu an görmedim, duymadım, bilmiyorum olarak e, bakılıyor.
Halının altına süpürüyorlar.
Tabii tasarruf tedbirleri deniyor. E, her şeyden tasarruf olur ama adaletten tasarruf olmaz. Devletin dini adalettir.
Kesinlikle.
Yani ve vatandaşın üstünden e, tasarruf, alt gelirli vatandaşın üstünden tasarruf sağlamak çok e, yanlış bir politikadır. Yani tasarrufu üst gelirden sağlarsınız ya da e, kendi kurumlarınızdan ya da şatafatta hayatınızdan sağlarsınız. Yani tasarrufun da bizde bir ilgisi yok. Çünkü burada hemen emeklilik vereceğiniz bir kesim yok. Burada insanların derdi emekli olayım, paralıyım değil, adalet. Yani ben neden çok çalıştığım halde cezalandırılıyorum? Yani bunu öğrenmek istiyoruz. Bu ülkede üniversite okumak suç oldu şu an. Üniversite okumayıp sigorta başlatsaydı emekliydi. Tahsil yapan suç. Askerliğe giden emekli olamadı. Ya da e, devlet düzgün denetlemesi yoktu o zaman. Sigortası başlamamış çoğumuzun. Ben de buna dahilim. Hı hı. Yani çok daha öncesi aslında çalışma hayatım. Ama belli mücbir sebeplerle bir şekilde olmamış. Ama zaten emeklilik çalışarak kazanılan bir hak değil midir? Yani bir tarihle kimin çok çalıştığını, kimin az çalıştığını belirleyemezsiniz.
Öyledir.
Bir prim vardır. Primini ödeyenler aslanlar gibi emekli olurlar. Hadi bir de belki ülke ekonomisi için bir yaş skalanız vardır. Primini doldurup yaş skalasına gelen emekli olur. Ama biz ötekileştirildik, biz ayrıştırıldık. Yani yok hükmünde şu an e, davranılıyor. Ama ben yeni yasama döneminde inancım tam e, bu emeklilik düzenlemesinin, kademeli emekliliğin mutlaka geleceğini düşünüyorum. Keza gelene kadar da e, mücadelemiz sonuna kadar devam edecek.
Umarız ki gelir ve biz de desteğimiz sonsuz zaten, farkındasınız.
Hatta şunu da söylemek istiyorum. E, sizin e, seveniniz çok. <laughs> Mağdur e, kesimler biliyorsunuz sizi çok seviyorlar. E, askerlik borçlanmasıyla işçi, çiftçi, esnaf e, geriye çekerek emekli olabildi. Hı hı. Ama e, S G K'nın yoruma dayalı yazdığı genelge sebebiyle asker ve polislere bu hak verilmedi. Burada da çok büyük bir mağduriyet yaşandı. Ee, onlar bir derneğe biliyorsunuz kanunen üye de olamıyorlar, ses de çıkaramıyorlar.
Evet.
Ee, bugün onlardan sizin vesilenizle benim sesim olmasını istediler. Hı hı. Ee, buradan da bunu mutlaka söylemeyi istedim.
Siz söylemeseydiniz ben de soracaktım, mutlaka aklımdaydı.